Nedir bu başımıza gelenler Hasan?
Hasan Bey Resul'ü bu hale Nizar mı getirdi? Bu işin içinde bir iş var.
Yahu Resul Nizar'ı koruyacak değil ya. Polise ifadesinde yapanı görmedim, bilmiyorum demiş. Sokakta kavga etmiş birileriyle.
Nizar ne diyor bu işe?
Bir şey dediği yok.
Hasan, bir gidip konuşsan şu Nizar'la. Burnuma hiç iyi kokular gelmiyor.
Nizar'la konuşmak ne zaman işe yaradı ki? O hep kendi bildiğini okur.
Hazar'cığım sen de burada kalamaz mısın bu gece?
Cesur'la ilgilenmem gerekiyor Zilan. Ailenin sana ihtiyacı var diye sen burada kalıyorsun. Anlaştık mı?
Beni hiç yanıltmadın. Nasıl bu kadar güçlü ve doğru olabiliyorsun?
Senin yüzüne baktıkça doğru yolu buluyorum. Hadi üşüme bebeğim, sen gir içeri.
Hazar...
Gizliliğin çocuğu aşikar olur. De bakalım, sana bunu Nizar mı yaptı?
Ben ifademi vermişim. Ne yapacaksın baba Nizarsa? Haydi Nizar dedik, ne olacak?
Polise gider ifade verirsin. Kanun cezasını keser.
<laughs> Ne kanunu baba ya? Bizim işi kanun çözmez. Kanun belli. Göze göz, dişe diş, kana kan.
Şu haline bak abi. Elin silah tutacak halde değil, hala kan diyorsun.
Ele ayağa geç. Bu işler yürek işi bacım. Benim elim tutmazsa kardeşiminki tutar. Al lan şunu.
Koyun abi yerine.
Al lan! Al şunu! Göster şunlara nasıl bir şoför olduğunu.
Celal abimi rahat bırak, yetmedi mi?
Tüh, Allah seni.
Abi ben Barış için hapse girdim, Barış için de çıktım. Elime silah almadım, almayacağım da. Koy onu yerine abi, kurban olayım.
Gör bak Cesur'un halini Hasan. Çocuk iki gündür sayıklıyor. Benim oğlum silah bilmezdi. Demek böyle katil olunuyor. Haksızlığa dayanamayan silahı alıyor eline.
Berrin, düşünmeden konuşuyorsun. Her haksızlığa uğrayan eline silah mı alsın?
Evet, düşünmeden konuşuyorum. Düşünemeyecek hale geldim. Celal serbest. Gerçek katil serbest.
Sakin ol kızım, anlıyoruz seni. Ama hakim öyle demiş. Ne yapacaksın? Boynumuz kıldan ince.
Böyle adalet olmaz. Bu yalan dolan. Yeniden dava açacağım.
Faydası yok. Suçunu itiraf eden, katil benim diyen biri var ortada.
Onun gerçek katil olduğu ne malum? Azam Bey oğlunu kurtarmak için fırsat kolluyordu mutlaka. Ve de başardı işte.
En yakın destekçisi de kızı. Çatımızın altındaki Zilan.
Olanların Zilan'la ne ilgisi var anne? Zilan yalan söylemez. Celal yapmadı diyorsa yapmamıştır.
Peki neden bu zamana kadar sustu?
Ya herkesin mutluluğu için sustu anne. Kan akmasın diye sustu. Neden anlamak istemiyorsun?
Ben oğlumu kaybetmişim. Tek anladığım bu. Bu riyakarlıklara tahammülüm yok.
Berrin.
Dokunma bana Hasan. Aileni korumuyorsun.
Babam ne yaptıysa ailesini korumak için yaptı anne. Belki hataları da olmuştur ama babamın sırf bunun için yaşadığını sen de biliyorsun.